I'ma gonna blow my for real. 이미 벌어진 이 판 이 위로 올라와. Lights, camera, ready, action. Yeah, I do it like lights, camera, ready, action. Do you know what I mean? Yeah, I'm living like
Herkese merhabalar. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'dan Doktor Öğretim Üyesi Eyyüp Kara hocamızla e, birlikteyiz. Kendisiyle koklear implantasyon yani biyonik kulakla ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Eyyüp Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yoğun programınız arasında bize vakit ayırdığınız için, değerli vaktinizi ayırdığınız için size çok teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Eyyüp Hocam, e, isterseniz ilk sorumuzla başlayalım. E, bize koklear implantlarla ilgili, koklear implantasyonla ilgili bilgi verebilir misiniz? Ve dünyada uygulamalar iki bin yirmi üç yılı itibariyle hangi boyutlarda e, ve ülkemiz bu uygulamalar açısından hangi düzeyde, sizden dinlemek istiyoruz.
E, koklear implantlar bilindiği gibi biyonik kulak e, diye nitelendiriliyor Türkçe'de. E, iç kulağın e, yerine işlev gören dijital bir e, cerrahi olarak yerleştirilen ekipman. E, dünyada ve ülkemizde yoğun kullanımı söz konusu. Özellikle e, işitmeyle ilgili tarım programlarının başlaması bütün dünyada ve ülkemizde e, yoğun bir şekilde kullanılmasına neden oldu. E, hemen hemen e, tüm ülkelerde belirli bir düzeye ulaşmış kulak burun boğaz ve odyoloji kliniklerinin olan tüm kliniklerde e, yapılıyor. E, dünyada şu anda e, dört ayrı marka var e, kullanılan dünya üzerinde. Ülkemizde e, özellikle sağlık uygulama ve S G K e, anlaşmaları nedeniyle, Devlet Malzeme Ofisi anlaşmaları nedeniyle e, şu anda iki marka e, yapılıyor. E, ve e, ülkemizde yaklaşık yirmiye yakın merkezde gerçekleştirilmeye başlandı. Üçüncü basamak sağlık hizmeti veren e, odyoloji klinikleri, odyoloğu olan ve referans merkez işlemleri yapabilen e, neredeyse hemen her bölgeden bir iki tane hastane şu anda koklear implant uygulamasını gerçekleştiriyor. E, yıllık e, ülkemizde yaklaşık e, bin beş yüze yakın, bazen belli dönemlerde daha aşkın e, sayıda koklear implant uygulaması gerçekleştiriliyor. Bu anlamda dünyadaki önemli büyük merkezlerden biri aslında Türkiye. Özellikle de büyük eğitim araştırma ve e, üniversite hastaneleri bu anlamda son derece önde. E, bu sebeple de ülkemizdeki uygulamalara baktığımız zaman e, dünya ile hemen hemen denk uygulamaların birçoğunu gerçekleştirebilmekteyiz. E, bu hem e, hastaların e, Ameliyat öncesi testleri, ameliyat sırasındaki uygulamaları ve sonraki rehabilitasyon ve fittingleri konusunda dünyadaki uygulamaları hemen hemen e, aynı düzlemde. Hatta bazı büyük klinikler e, hepimizin bildiği gibi e, bu konuda dünyaya da öncülük ediyor. E, bu konuda hani çok e, alçak gönüllü olmaya gerek yok. Ülkemiz hem koklear implant hem de beyin sapı implantları konusunda e, dünyada hatırı sayılır çok önemli büyük merkezlerden e, sayılıyor aslında.
Evet, bu son söylediğiniz cümleleri duymak gerçekten hepimizi cesaretlendiriyor, koltuklarımızı kabartıyor diyebilirim. Tabii hemen arkasından uygulama süreçleriyle ilgili bir soru sormak istiyorum size. Bu işitsel implantlarla ilgili de olabilir, koklear implant özelinde de konuşabiliriz. Uygulama sürecinde takip edilen basamaklar, aşamalar nedir? Bir hastayı ele almaya başladıktan sonra burada odyologların görevleri neler? Odyologlar hangi aşamalarda ne tür sorumluluklara sahipler? Bunlardan bize bahseder misiniz lütfen?
Hı hı. Ee, öncelikli olarak e, üç temel aşama var zaten. Ameliyat öncesi aşamalar, ameliyat sırasındaki aşamalar ve ameliyat sonrası aşamalar. Bu her üç aşamada da e, odyologlar e, aktif şekilde görev alıyor. E, özellikle kulak burun boğazdaki işlemleri bittikten sonra hastalar e, doğrudan zaten odyoloji kliniklerine gelir. Ameliyat öncesi e, elektrofizyolojik ve davranışsal testleri yapılır. E, hastamızın e, koklear implant için uygun aday olup olmadığı burada kararlaştırılıyor. Eğer ki e, bir e, sınırda vaka ise ya da anomalisi e, gibi e, ya da ek komorbid hastalıkları olan vakalar gibi bunlarda diğer bölümlerle birlikte koopere şekilde çalışıyoruz. Odyologlar aktif şekilde özellikle e, nöroloji, çocuk psikiyatri e, veya yetişkin psikiyatrisi gibi bölümlerle aktif şekilde ameliyat öncesinde hastanın karar vermesi aşamasında yoğun çalışıyorlar. Özellikle dediğim gibi e, işitsel e, olarak uygun olmadığını zaten e, temel olarak odyoloji klinikleri ve odyologlar karar veriyor. Sonra diğer kulak, burun, boğaz, radyoloji ve diğer bölümlerin uygunluğu da alındıktan sonra hasta ameliyat aşamasına geçebiliyor. Ameliyat esnasında da e, özellikle e, intraoperatif monitorizasyon dediğimiz e, hastamızın ameliyat esnasında implant takıldığında implantın doğru çalıştığı, e, hastanın işitsel süreçlerini yerine getirip getirmediği, herhangi bir problem olup olmadığı e, hem cerrahi hem de odyolojik olarak bunların tüm aşamalarda odyologlar aktif görev alıyorlar. Ameliyat sırasında bu ölçümlerin yapılması odyologların görevi. E, post-op e, dönemde, yani ameliyat sonrası dönemde de e, birkaç hafta sonra genelde e, implant ameliyat olduktan sonra hastalarımızın fitting süreçleri ve eğitsel süreçleri başlıyor. Bu her iki aşamada da yine odyologlar aktif görev alıyorlar. Özellikle fitting aşamasında hastanedeki odyologlar e, aktif şekilde görev alıp e, cihazın e, hastanın işitsel sistemine uygun hale getirip, fitting zaten böyle bir nevi hani terzilik gibi hastaya uygun şekilde e, cihazın ayarlanması süreci. Bu süreçte e, odyologlar E, zaten e, tek görev alan e, grup. Sonraki aşamada da zaten işitsel rehabilitasyon aşaması başlıyor ki odyologların yine aktif görev aldığı alanlardan birisi. Ameliyat sonrasında aslında en önemli e, süreçlerin başında işitsel rehabilitasyon geliyor ki ameliyat başarısını ortaya koyabilelim. Yani hasta işitsel olarak gelişebilsin, dil geliştirebilsin e, ya da yetişkinse konuşmaları anlayabilsin gibi süreçlerde yine e, işitsel rehabilitasyon çalışan odyologların aktif görevleri oluyor. Bazen özellikle durumlar olabiliyor. Onlarla ilgili kısa bir parantez açayım. Ee, örneğin e, tek taraflı işitme kaybı olanlar e, ya da e, bir tarafında e, kokleası var olan e, ve herhangi bir anomalisi olmayan, diğer tarafta koklea ya da sinir anomalisi olan hastalarda e, bir tarafta beyin sapı implantı, bir tarafta koklear implant uygulanması için e, ya da e, farklı e, durumları olan e, örneğin anomaliler, menenjit veya farklı hastalıklar e, ya da normal endikasyon kriterlerinin dışında olan hastalar için de Ankara'da İşitsel İmplantlar Kurulu var. E, ona mutlaka e, yazılarak özel durumu olan hastalarımızda onlardan da onay alıyoruz. Ki o grupta da iki tane, bir eğitim odyoloğu, bir tane de klinik odyolog aktif görev alıyor. Üç tane de e, K B B hekimiyle. E, böylelikle hastalarımızın normal dışı endikasyonlarında da e, aktif şekilde implanttan yararlanması için çalışmalarımız sürüyor.
Evet, cevabınız için çok teşekkür ediyorum. Birçok aşama gerekiyor. Birçok aşamadan geçiliyor uygulama süreci boyunca ve odyologların da çok spesifik rolleri var ve olmazsa olmaz, ekibin olmazsa olmaz elemanlarından birisi odyologlar. Bunu çok net anlayabildik sizin cevabınızdan. Ee, diğer taraftan işitsel implantların çok önemli, ciddi e, e, elektronik cihazlar olduğunu düşünürsek, e, uygulama sürecinde cerrahiyle birlikte hareket edilmesi gerektiği ve gerçekten e, fizyolojik ölçümlerin yapılmasının önemini göz önüne alırsak, sonrasında insan davranışlarını ve e, bunların yönetimiyle ilgili rehabilitasyon sürecini göz önüne alırsak, hemen arkasından bir soru sormak istiyorum size. Bunların üzerine gelecek. Birçok farklı alandan pencereyle hareket ediliyor işitsel implantlarda. Üretim aşaması, elektrotların varlığı, uygulanması, sonrasında rehabilitatif süreci gibi. Bu farklı alanlarda işitsel implantasyonlar açısından odyologlar hangi pozisyonlarda, nerelerde mesleki açıdan görev alabilirler ve burada nasıl bir duruş sergilemeliler, nasıl hareket etmeliler mesleklerini daha iyi icra edebilmeleri için?
E, uygulamalar açısından baktığımız zaman zaten odyologların e, teknik olarak süreç içerisindeki görevleri çok fazla. E, yani hastanın hazırlanması, e, ameliyat esnasındaki ölçümler sonraki kontrolleri kısımlarında aktif şekilde odyologlar görev alıyorlar. E, bunların dışında odyologların e, bu alanda çalışırken aktif görevleri ya da e, çalışma alanlarına bakacak olursak aslında bir diğer tarafımız da tabii işin klinik yanı dışında araştırma ve geliştirme kısmı ve Daha doğrusu klinik deneyler ya da bizim şu anda yaptığımız bilimsel çalışmalar kısmında da e, odyologlar yoğun bir şekilde yer alıyorlar. E, diğer bölümlere bakacak olursak işin mühendislik yanı hayli yüksek. E, o kısımlarda genelde e, mühendislik alanları yoğun olmakla beraber e, odyoloji ve diğer e, bağlantılı multidisipliner alanlardan alınan bilgilerle bunlar aslında geliştiriliyor. E, baktığımız zaman e, özellikle odyologların e, bu aşamada da e, görev almaları ya da çalışmaları mümkün olabiliyor. E, dünyadaki uygulamalarda da e, üretici e, firmalarda da yoğun şekilde zaten odyologlar çalışıyor. E, ülkemizde de e, yine e, alanda çalışan e, hem üretici firmanın klinik süreçlerini takip eden hem de e, rehabilitatif süreçlerini takip eden odyolog arkadaşlar var. E, bizim de bu e, alanda verebileceğimiz katkılar veya ekstradan e, burada kendimizi daha e, aktif e, çalıştırabilmemiz ya da gösterebilmemiz için aslında e, sonuç itibariyle e, koklear implant bir biyonik kulak ya da iç kulak implantı diye geçiyor. E, işitmeyle ilgili süreçlere e, genç arkadaşlar hani bu konuda e, önerim ne olur? E, sonuçta iç kulağın yerine geçen bir ekipman üretildiği için işitme fizyolojisi ve işitsel elektrofizyoloji konularında ne kadar yetkin ve iyilerse bu alanda o kadar kendilerini ispat etme ve farklı e, yollarda da yürüme imkanları olabilir. Özellikle e, üreticilerde çalışma aşamasında veya Türkiye'de çalışırken e, kendilerini bu konuda geliştirmek için e, bence yapacakları en önemli şey aslında e, işin normal süreç nasıl çalışıyor onu çok iyi öğrenmeleri ki çünkü zaten biz onun bir taklidini yapmaya çalışıyoruz ekipmanda. Ne kadar yaptığınız işe hakimseniz ya da e, işitsel fizyoloji ve elektrofizyolojiye hakimseniz işitsel implantlarda da o kadar e, yetkin olma ve o alanda ilerleme beceriniz artacak, artacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz tabii ki bu aydınlatıcı cevap için de. Şimdi bundan sonraki soracağım iki soru biraz daha sizi tanımaya yönelik olacak. Ee, tabii ki mesleki boyutuyla. Sizinle ilgili özgeçmişiniz bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak. O yüzden sizin nasıl bir eğitim sürecinden, nasıl bir kariyer geçmişinden geldiğinizi e, belirtmeyeceğim, açıklamayacağız. Buna, bunu açıklamalar kısmında bulabilecek dinleyicilerimiz. Size şunu sormak istiyorum. Farklı uzman, farklı bir uzmanlığınızın daha olması, klinik ve akademik ortamlarda e, gerçekten birçok farklı alanda deneyimlerinizin olması size ne tür katkılar sağladı? Yani belirli bir alana yönelme, o alanda diğer uzmanlıkla ilgili altyapılarda kendinizi geliştirmelerin avantajlarını nasıl yaşadınız ya da hiç böyle bir şeylerin zorlukları oldu mu çoklu çalışmıyor olmanın? Bunlardan bize bahseder misiniz?
Ee, öncelikle e, tabii e, birçoğumuzun e, iki uzmanlığı var ve benim de öyle yine. E, psikoloji alanında da bir e, temel eğitimim var. Bunun bana nasıl bir katkısı oldu? Klinik ortamda veya işte e, Diğer akademik çalışma ortamlarında e, uyum becerilerim çok daha iyi oluyor tabii ki. E, tabii insan psikolojisiyle e, ilgili temel bilginiz olduğunda. Bir diğer şey e, elbette e, sonuç itibariyle birlikte çalışıyorsunuz. E, iş yeri çatışmalı bir ortam. E, böyle ortamlarda olabildiğince yapıcı veya çözüm odaklı nasıl olunur? E, veya insan davranışları nasıl, e, hani şey, bunu da söylemek istemiyorum ama nasıl manipüle edilir? E, tabii psikolog olunca <laughs> e, daha kolay yönetebiliyorsunuz bu tarz süreçleri. E, belirli bir süre sonrasında e, yine e, şu an sizin de olduğu gibi bölümde e, akademik ve idari görevleriniz de olabiliyor. E, bu anlamda bir takım insani e, becerilerinizi aynı zamanda e, insan davranışlarını yönlendirebilmeyle ilgili bilgileriniz varsa e, özellikle idari olarak çok daha rahat ediyorsunuz, onu söyleyeyim. Hani benim kendi klinik ve idari tecrübemde. E, akademik olarak ya da araştırma olarak e, bana e, bir önceki alanımın e, en çok verdiği şey, e, hocalarıma da buradan teşekkür ediyorum, e, analitik düşünme becerisi. E, bana en çok e, psikoloji alanının kattığı şey olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurarak düşünme e, becerisi ki zaten insanların davranışları, mevcut durum niye böyle davranmış, bunu çözmeye çalışırken zaten e, o bilim dalı analiz, analoji kurmayı çok e, öğretiyor. E, bu anlamda benim e, hem klinik becerilerimi hem e, akademik becerilerimi geliştirmede bu e, analoji kurma becerisi e, son derece faydalı oldu. E, diğer hani klinik ortamda e, ne işlerime yarıyor? Özellikle çocuklarla çalışırken büyük kolaylık oluyor. E, öğrenme psikolojisini bilmek çok önemliymiş. E, ben hani e, genç arkadaşlara önerilerimden de biri olacaktır. Çünkü yaptığımız bizim davranışsal testlerin tamamı öğrenme psikolojisinin e, öğrenme metotlarına dayalı. E, örneğin e, işte basit bir klasik koşullamayla dinle at e, ya da işte görsel şartlama, zaten adı üstünde zaten şartlama, e, tamamı öğrenme psikolojisinin kuramları ve bunların bilgileri üzerinden geliyor. E, o anlamda e, özellikle pediatriye çalışacak, yani pediatrik odyoloji çalışacak arkadaşlara e, böyle bir e, hani öğrenme psikolojisiyle ilgili biraz daha e, bilgilerini arttırmaları onlar için iyi olacaktır. Çünkü benim çok işime yaradı. E, çünkü öğrenmenin temel kurallarını bildiğiniz zaman o testlerde de e, koşullamayı nasıl yapacaksınız veya süreci nasıl yöneteceksiniz çok daha kolay oluyor.
<chuckles> Bu samimi ve gerçekten yol gösterici cevap için çok teşekkür ediyorum. Tabii benim de lisans geçmişte psikoloji olduğu için analitik düşünme, kritik düşünme, öğrenme, bunların hepsi benim de Siz anlatırken film şeridi gibi gözümün önünden geçti ve gerçekten mesleklerimize yansımasını, e, görmemek de mümkün değil, sizde olduğu gibi. Çok teşekkür ediyorum. Sonuncu sorumuza geçmek istiyorum.
Hı hı.
Sonuncu sorumuz da genç odyologlara mesleki gelişimler açısından farklı bir alanda temel bilgiye sahip olmaları açısından neler önerirsiniz? Hangi alanlar bizim mesleğimizle ilişkili olabilir? Nerelerde geliştirirsek, kendimizi, e, ikinci bir alan olarak genişletirsek daha mesleğimizi başarılı yaparız? Önerilerinizi alabilir miyiz?
Hı hı. Ee, tabii ki her şeyde olduğu gibi öncelikli olarak kendi meslek alanınızda temel bilginizin iyi olması gerekiyor. İlk önerim bu olur. Her zaman ilk söylediğim e, kendi meslektaşlarıma da genç arkadaşlara da temel bilginiz ve genel e, normalin e, işte hastalıklardan önce normalin nasıl işlediğini bilirseniz diğerlerini çözmek çok kolay oluyor. Diğer yandan farklı alanlarla birlikte çalışma ya da e, farklı alanlardan temel bilgi edinme ile ilgili e, son dönemde e, genç arkadaşlara önerdiğim şeylerden birisi özellikle bu e, neuroscience alanı e, son derece bizimle e, bağlantılı bir alan. E, mesela yüksek lisansa yönlendirdiğimiz arkadaşlar oldu mesela lisanstan sonra. E, bunun dışında e, özellikle pediatri çalışacak arkadaşlar çocuk gelişimi alanıyla ya da psikolojiyle ilgili temel bilgilerini arttırabilirler. E, onun dışında vestibüler alanı e, ben gerçekten çok e, bağlantılı görüyorum. E, fizik, fizik tedavi, fizyoterapiyle yani F T R ile e, son derece aslında koopere e, çalışılabilecek bir alan ya da oradaki temel bilgiyi özellikle kas iskelet ve diğer e, fizyolojik süreçlerin yönetimi e, vestibüler bilginizle birleştirdiğinizde ki alandaki hocalarımızdan da baktığımızda vestibüler çalışanların çoğunun F T R kökenli olduğunu görüyoruz. E, özellikle o bilgileri eşleştirdiğinizde e, son derece e, yararlı ve güzel işler çıkartan kişiler e, genelde oluyorlar. Bu anlamda benim önerim çalışacakları alana göre o e, alan içerisinde bilgilerini genişletecek ya da daha e, yukarıdan bakmalarını, geniş bakmalarını sağlayacak, e, bilgi edinecek alanlara yönelmeleri. Bu e, laboratuvar alanında çok çalışacaksanız akademik alanda neuroscience olabilir. E, onun dışında pediatri çalışacaksanız işte e, çocuk gelişimi veya e, psikoloji, işte vestibüler çalışacaksanız yine e, aynı şekilde vücut kinematiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Onunla ilgili bilgilerini geliştirirlerse e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ya da e, özellikle bazı alanlar dışarıdan e, farklı yüksek lisans öğrencileri de alabiliyor. E, işte buna neuroscience, psikoloji e, iyi örnekler. E, dışarıdan onlardan belki bir yüksek lisans ya da tezsiz yüksek lisans programları da var bazı bölümlerin. E, oradan bilgi becerilerini arttırarak hem kendi kariyerlerini hem de e, işlerini daha iyi yapmaları için e, ufuk açıcı olacağını düşünüyorum.
Evet, gerçekten, eee, çok çok değerli, yılların emekleri, bilgi, birikim, deneyimini çok kısa sürede muhteşem özetlediniz. Eee, ben size çok teşekkür etmek istiyorum. Muhteşem bir söyleşiydi. Tabii ki sizinle bir alanda başlayınca sizi dakikalarca dinlesek hâlâ, eee, doyamayız ve daha fazla dinlemeyi isteriz. Eee, bize ayrılan zaman kısıtlı olduğu için, eee, söyleşimiz burada son bulacak ama, eee, bu yol gösterici ve samimi, eee, söyleşi için size çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki bizimleydiniz, iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok büyük zevkti.
Sizin so- söylemek istediğiniz son bir mesaj varsa bunu alabiliriz.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, ilk konuk olarak beni aldığınız için çok da onore oldum. Ee, tüm genç meslektaşlarına da e, yollarının açık olmasını, hayatta başarılı olmalarını dilerim.
Eee, ben de herkese ve sizlere sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.